Rahman'ın Kadın Kulları. Âsiye binti Müzahim. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Yüce Allah'ın örnek gösterdiği bir kadın. Bir Mısır melikesi Âsiye binti Müzahim. Adı eşine telmih ile Kur'an'da zikredilen bir kadın. Üstelik hadsizliğin önde gideni bir kişinin adı ile. Sizin en yüce Rabbiniz benim diyecek kadar da kendini bilmezlik içindeki Firavun'un. Hazreti Musa'nın peygamberliği döneminde yaşayan bir kadındır Asiye. Bazı kaynaklar onun Hazreti Yusuf soyundan olduğunu nakletse de bunu net olarak söylemek mümkün değildir. Yalnız Firavun olmak için anne tarafından soylu bir kan taşımanın önemine inanıldığından iyi bir aileye mensup olduğu düşünülebilir. Ancak Asiye'nin örnekliği ne ailesinin soyluluğu ne de nesebiyle ilgilidir. Belki de bu yüzden Yüce Allah ondan hep Firavun'un adını zikrederek bahseder. Asiye'den ismi ile bahseden sevgili peygamberimizdir. Tevrat'ta ve Süryani metinlerde ona farklı isimler atfedilirken Allah Resulü onu övgüyle anlatır. Firavun'un eşi Asiye, Hazreti Meryem'le birlikte en yüksek kemale ermiş bir kadındır diyerek. Kur'an-ı Kerim bize Asiye'den ilk olarak Hazreti Musa'nın hayatta kalması için gösterdiği gayreti anlatarak bahseder. Firavun'un kendi iktidarını koruyamamak, koruyamamak endişesiyle İsrailoğullarının erkek çocuklarını öldürttüğü yıldır. Nasıl bir mantıksızlıktır ki bu, bir hükümdar geleceği için minicik bebeklerden korkmakta, onların öldürülmesiyle bu tehlikeyi savabileceğini düşünmektedir. Musa'yı Yüce Allah'ın emriyle bir sandığa koyan annesi onu Nil'in sularına bırakır. İşte tam da buradan başlar Kur'an bize Asiye'yi anlatmaya. Çünkü sular küçük sandığı Firavun'un sarayına kadar getirmiş ve orada hane halkına buldurmuştur. Sandık açılıp pek sevimli bir erkek çocuk gördüklerinde bu bebeğin ne yapılacağı konusunda bir kararsızlık yaşanır. Firavun'un çocuğu görünce tüm acımasızlığı ile onu öldürtmek ister, ancak Firavun'un karısı onun gibi düşünmemektedir. O bu bebeği korumak ve büyütmek niyetindedir. Bazı rivayetlerde Asiye'nin Firavun'dan çocuk sahibi olamadığından, bazı rivayetlerde de alaca hastalığına yakalanan kızının şifasına sebep olacağı düşüncesiyle bebeği evlat edinmek istediğinden bahsedilir.
Sebep nedir kesin olarak bilinmez. Belki de hiçbir sebep olmaksızın Allah'ın hükmünün icrası için ona böyle hissettirilmiştir. Yine belki de imansızlığın izansızlığı ve mantıksızlığını vurur Yüce Mevla böylece yüzlerine. Ve ayette bu durum şöyle ifade bulur. Nihayet Firavun ailesi kendilerine düşman ve üzüntü kaynağı olacak olan o çocuğu bulup aldı. Şüphesiz Firavun, veziri Haman ve onların askerleri hata yapıyorlardı. İsrailoğullarının çocuklarının öldürüldüğü bir zamanda bulunan bu bebek koruma altına alınacaktır. Bu durum Firavun'un dikkatini çekse bile gereğini yapamayacak ve iktidarı konusunda onu endişelere düşüren bebeği kendi sarayında büyütecektir. İşte tam da bu noktada Asiye'nin tarihi bir rolü vardır. O küçük bebeği kurtarmak için kocasını ikna edecek cümleleri sarf eder. Kur'an bu cümlelere de yer verir. Firavun'un karısı dedi ki, benim içinde, senin içinde bir göz aydınlığıdır o. Onu öldürmeyin. Umulur ki bize yararı dokunur yahut onu evlat ediniriz. Müfessir Zemahşeri, belki bize yararı dokunur ifadesinin aile için onda bazı olumlu belirtiler bulduğu anlamında yorumlar. Belki Firavun'un bahsi geçen hasta kızının iyileşmesinde bir etkisi vardır gerçekten. Yahut güzel ve sevimli, parlak siması kurtuluşunda etkili olmuştur diye devam eder tefsirinde. Tarihçi Taberi de Asiye'nin bu sözü üzerine çok durur. Hatta henüz küçük bir çocukken Firavun'un sakalını çekip yolan Musa'yı Firavun'un öldürmek istediğini ve yine Asiye'nin engel oluşunu anlatır uzun uzun. Belli ki zulmü arttıkça korkusu da artan Firavun kendince aldığı tüm tedbirlere ve acımasızlığına rağmen Allah'ın hükmünü engelleyememiştir. Çünkü Allah hüküm verenlerin en hayırlısı ve mutlak hakim olandır. Bulunan küçük çocuğa isim verme işi de Asiye'ye düşer. O da çocuğu su ile ağaç arasında buldukları için Mısır dilinde su anlamına gelen mu kelimesiyle ağaç anlamına gelen sa kelimelerinden oluşan Musa ismini verir bebeğe. İslami kaynaklarda Asiye'nin imanı ile ilgili iki hadiseden bahsedilir. İlk rivayette yanlarında çalışan ve iman eden, imanından ötürü Firavun tarafından acımasızca öldürülen bir müminin hali etkili olmuştur Asiye'nin imanında. Diğer rivayette ise Musa aleyhisselamla sihirbazlar arasındaki mücadelede Musa'nın galip geldiğini duyunca o, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim diyerek hak dini kabul etmiştir.
Asiye'nin imanını Firavun nasıl öğrenir bilmiyoruz ancak nasıl bir tutum sergilediğini tahmin etmek hiç de güç değildir. Önce onu ikna, ikna etmeye uğraşmış, onun için büyük bir piramit yaptırmayı bile vaat etmiştir. Bu teklif Asiye'nin cennette bir ev istediği duası ile örtüşmektedir. Firavun'un bir sonraki adımda Asiye'ye reva gördükleri çok acımasız olmuştur. Türlü işkencelere maruz kalmış, Rabbine dua etmekten başka da yol bulamamıştır. Kur'an'ın onun duasına da şöyle yer verir. Rabbim bana katında cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve onun yaptığı işlerden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar. Asiye Firavun tarafından işkencelerle öldürülür. Onun makamı şehitlik, kendisi de Yüce Allah'ın inanan kullarına örnek gösterdiği bir kul olmuştur. Aziz ve celil olan Rabbimiz ayette Allah iman edenlere ise Firavun'un karısını örnek gösterdi buyurur. Rahman bir kadın kulunu inananlara örnek göstermekten imtina etmez. Çünkü kıymet cinsiyette, soyda, asalette değildir. İyi olmanın, Rabbe kulluğun ölçüsü iman ve iyi davranışlardır. Güçlü ve sarsılmaz bir iman, doğruda sebat eden davranışlarla kul, Rabbi katında değer kazanır ve Asiye aslında bize bunu da anlatır hayatı ile. O Firavun'un karısı olarak maruftur. Kötülüğün ve hadsizliğin son noktası Firavun. Ancak kötünün yakını olmak kişiyi kötü yapmaz. Aynı şekilde iyinin yakını olmanın kişiyi kurtaramayacağı gibi. Nitekim onu örnek gösteren Tahrim suresinin ilgili ayetleri bunu anlatır. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını örnek gösterdi. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altında bulunuyorlardı. Derken onlara hainlik ettiler de kocaları Allah'ın azabından hiçbir şeyi onlardan savamadı. Onlara haydi ateşe girenlerle beraber siz de girin denildi. Allah onlar Allah iman edenlere ise Firavun'un karısını örnek gösterdi. Hani o Rabbim bana katında cennette bir ev yap, beni Firavundan ve onun yaptığı işlerden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar demişti.